Buyurun.
Funda Hanım, ben e, Yüzbaşı Kağan Bozok'un annesi Selver Bozok.
Hoş geldiniz. Kağan Bozok.
Bununla ilgili gelmiştim.
Hı. Buyurun.
Sizden bir ricam olacak.
Kubilay her defasında yapma diyorum şunu sana.
Neyi efendim?
Şu kapı açmalardan bahsediyorum. Hoşlanmadığımı biliyorsun. Ayrıca efendim ne demek Kubilay? Efendim o efendim. Türkçeyi iki dakikada katlettin.
Anlamadım efendim. Ayrıca izin verin lütfen size şu kapıyı açayım ben ya. Bu kadar alçak gönüllü olmayın aslanım. Bakın şu şeydeki öğrenci işlerindeki Kadriye Hanım'da bile bir hava var. Bir hava var. Zannedersiniz Paris konsolosu yani vallahi.
Kubilaycığım abartma istersen.
Bir de memur ya, düz memur yani. Öyle sizin gibi doçent falan da değil. O yüzden bu kapı açmak nedir ya? Ben sizin önünüze halılar falan sererim aslanım.
Kubilay beni daha fazla burada tutmayı düşünüyor musun? Hı?
Ay şoförünle bu kadar ne konuştun?
Ay sorma. İş aldım başıma zaten. Üf, hep babamın işleri bunlar. Tutturdu şoför de şoför. Verdi bu tozu Kubilay'ı başıma. Ay hadi bir şeyler yiyelim. Çok açım ben. Böyle çok da vaktim yok ha. Neler yaptın?
Bunlar sana.
Bu ne? Aa, bunlar ne?
Selver Bozok getirdi.
Selver Bozok kim?
Senin arabayla ilgili dava ettiğimiz adamın annesiymiş.
Annesi mi? İyi de neden?
Vallahi bunları görünce bir an dedim ki Aslı'ya görücü geldi kadın.
Daha neler Funda, ne fesatsın.
Hadi şunları bir taksana bir bakalım nasıl olacak ama.
Funda saçmalama. Aa.
Senin şu davalı adam nasıl biri anlatsana biraz. Bak hazır bilezikler de burada.
Funda.
Ya ama anlat biraz. Nasıl biri? Yakışıklı mı mesela?
Aman delinin teki işte. Öyle geçen gün dersime girdi çat diye.
Ne? Dersine mi girdi? İnanmıyorum. Yani öylece amfiye daldı mı?
Kızım adamın bütün hareketleri öyle dandan.
Ay Aslı, vallahi çok heyecanlı.
Funda saçmalama. Aa tamam hadi konuyu kapat. Bir şeyler söyleyelim. Bakar mısınız?